Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Ankara Milletvekili Sayın Emine Ülker Tarhan. Buyurun. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Pazar günü Anneler Günü'ydü ve bir kara gündü bizim için aslında. Çünkü Reyhanlı'dan gelen acı haber bizde mecal bırakmadı. Anneler Günü'nü kutlayacak halimiz kalmadı gerçekten. O gün sesim kısıldı benim o acı nedeniyle. Bu korkunç saldırıda yaşamını yitiren yurttaşlarımızın acısını derinden paylaşıyorum ve ailelerine sabır diliyorum. Yaralılara bir an önce onların iyileşmelerini diliyorum. Ve bu terör eylemini şiddetle kınıyorum. Terör nereden gelirse gelsin, kimden gelirse gelsin sonuna kadar kınanmalı, sonuna kadar lanetlenmeli diyorum. Ve kim yaptıysa bunu, bunun sorumluları, bunu bulmakla yükümlü olanlar kim yaptıysa kanıtları ortaya çıkarsınlar ve yargılayıp cezasını versinler diyorum. Hatay'ın kolu kanadı kırılmıştı. 51 can, düşünebiliyor musunuz? Az değil. 51 can. Hatay yaralıydı. Ben dün Reyhanlı'daydım. Sokaklarında, taziye mekanlarında acılı insanlarla birlikteydim. Kardeşler gördüm. Kardeşlerini yitirmişlerdi. Çocuklar gördüm. Torunlar, torunlarını kaybetmiş nineler, onlarla birlikteydim. Bir bebek ölmüştü. Çok küçüktü daha. Anneler gününde annesine hediye almaya giden gençler evine dönememişti. Annesini bir daha görememişlerdi. Bir damat gelinini kuaföre götürmüş bırakmış ve damatlığını almak üzere terziye gitmişti ve o sırada yakalanmıştı. Hastaneye ziyarete gittik, gözünü kaybetmişti. Gencecik babasını yitirmiş bir küçük oğlan vardı. Dedesinin verdiği şekerle avutmaya çalışıyorlardı onu. Ne kadar sakinleştirmeye çalışırsanız çalışın, öfkeliydiler. Öfkenin tek nedeni sadece yakınlarını yitirmek değildi. Öfkelerinin başka bir nedeni de vardı. Terk edilmiş olmaktı. Devletin onları terk ettiğini düşünüyorlar ve bunu anlatıyorlar. Her yerde size bunu anlatıyorlar. Ne başbakan ne bakanlar gitmiş Reyhanlı'ya. Hakikaten Sayın Bakan neden gitmediniz? Neden gitmediniz? Ya korktunuz mu gidemediniz bilmiyorum. Neden gitmediniz? Yani hoşgörünün prensesi olan Hatay'ı gözden mi çıkarttınız? Neden gitmediniz? Neden o insanların ellerini tutmadınız? Ve Yani bazen düşünüyorum, Amerika Dışişleri Bakanı izin vermedi diye mi gitmediniz diye sormak istiyorum. Yani neden, neden, neden gitmediniz, o insanların ellerini tutmadınız?
Sayın milletvekilleri lütfen hatibi dinleyelim.
Ya bildiğiniz korku filmi gibiydi. Bildiğiniz korku filmi platosu gibiydi orası. Ve çukurlar vardı, paramparça binalar vardı, kırık cam yığınları, sanki savaştan çıkmış bir kentti. Aileler yok oldu orada, yanarak kül oldu insanlar. Biz oradayken, ya travma henüz atlatılamamış, nasıl atlatılabilsin ki bu kadar kayıptan sonra? Alandan bir naaş daha çıkartılıyordu biz oradayken. İnsanlar ağlayarak kendi cenazelerini kendilerinin çıkarttığını anlatıyorlardı. İki çocuğunu birden kaybeden birinden söz ediliyordu. Bakın saatlerce ortada görünmediğini söylüyorlar devletin orada. Bu insanlar anlatıyorlar bunu. Ve şıp diye saatlerce ortada görünmeyen devletin şıp diye sorumluları ortaya çıkartıp açıkladığı konusunda tabii ki elbette kuşku yaşıyorlar. Biz de kuşkulanıyoruz. Medya manipülasyonu ile istediğini her şeyi yaptırmak ve istediği zaman bizi istediği komşumuza düşman etmekte ustalaşmış bir yapının açıklamalarından kuşku duymaya söyler misiniz, hakkımız var mı yok mu? Hakkımız var. 73 MOBESE kamerasının bir gün önce devre dışı kalmasından lütfen bırakın da kuşku duyalım. Duymamız gerekiyor. Tonlarca patlayıcı maddenin kullanıldığı çok açık. Gittiğinizde görüyorsunuz, koca bir çukur var orada. Ve organize olduğu her halinden belli bu olayı 2 dakikada çözmüşler, öyle mi? Görüntü yok, bir şey yok Sayın Bakan. Nasıl çözdünüz? Gerçekten merak ediyorum. Önceden alınan duyumlara neden duyarsız kaldınız? Orada halk şunu söylüyor. Önceden böyle bir saldırının olacağı halk arasında konuşuluyordu. Bazı insanlar buradan o yüzden uzaklaştılar. Bunları biz ciddiye almak durumundayız, bu iddiaları. Dinlemek durumundayız. Pekala. Devlet çözdüm diyorsa Sayın Bakan, devletsiniz, çözdüm diyorsanız pekala biz tabii ki çözmüştür demek durumundayız, inanmak durumundayız. Peki bakın, rekorlar kitabına girmeye aday bir hafiyelik hikayesi yaşandı orada. Bir istihbarat mucizesi yaşandı. Cevval istihbarat örgütümüz bomba yüklü araçların girmesini nasıl önleyemedi? Gerçekten ben bunu çok merak ediyorum. Hani şu her yerde boy gösteren fiyakalı müsteşarınız var ya, o müsteşar neden kendi işini yapmıyor? Bunu sormaya hakkımız yok mu bizim? Herkes biliyormuş bomba yüklü bir takım araçların sağda solda dolaştığını ve bomba imalathanelerinin sınırlarda Güvenliği tehdit ettiğini herkes biliyormuş. Nasıl devlet bilmez ve istihbarat teşkilatı nasıl bilmez? Olay yerine ilk giden milletvekillerimiz olay mahalline neden sokulmadılar? Bakın, acaba istihbarat örgütü bunu yapmak istemiyor mu? Yani olanları önceden önlemek, önleyici istihbarat yapmak, görmek istemiyor mu diye sormaya hakkımız var. Bakın, gerçekler kuşkuya yer bırakmayacak biçimde araştırılmalı ve bizi, hepimizi, Türk halkını, Türk milletini tatmin edecek, ikna edecek şekilde ortaya konulmalıdır. Reyhanlı acı yaşadı, çok büyük bir acı yaşadı. Yetmedi. Bakın bu da yetmedi. Onların yaşadığı acı hiç kimse tarafından duyulmadı. Duyurulmadı çünkü. Bir medya sansürüyle nedenini anlatmaya çalışıyorsunuz ama hiç ikna edici değil. Tarihimizin en büyük terör saldırısından sonra insanımız acılarının başka insanlar tarafından paylaşılmasına izin verilmediğini gördü. Oysa acılar, siz diyorsunuz ki psikolojik sorunlar yaratabilir, acı yaratabilir. Hayır, acılar ancak paylaşılarak azalır. Paylaşmamıza izin vermediniz onların acılarını. Ve sadece olanları biz Türk halkı olarak sadece yabancı kaynaklardan izlemek zorunda kaldık ki bence bu sözün bittiği yerdir. Yabancı kaynakları ben araştırmak ve onlardan bilgi almak durumunda kaldım. Reyhanlı'ya ateş düştü, Reyhanlı'ya bomba düştü. Ama nedense medyanın gündemine bomba gibi düşmedi 51 can. Bomba gibi düşmedi, düşürülmedi. Bakın, Türkiye sınırları içinde bulunan Reyhanlı'da resmi rakamlarla 51 kişi ölsün, resmi olmayan rakamlarla çok daha fazla insanın öldüğü söylensin ve ulusal yas ilan edilmesini biz beklerken düğün dernek insanlar halay çeksin, eğlence programları gece yarılarına kadar sürsün. Bu olur şey mi? Bu insanlık mı? Bu mudur yani? Bu mudur? Ve sadece çözüm sürecini tefrika halinde izlemek. Hani belli ekipler var ya, infaz timleri bütün televizyon kanallarında dolaşıyorlar, süreci anlatıyorlar falan, Bremen mızıkacıları gibi. Biz onları dinlemek zorunda mıydık? Bu mudur insanlık sizce? Ve 3 gün insanların naaşları 3 gün bulunamamış Reyhanlı'da. Çünkü devletin asıl umurunda olanlar bakın ölenler değil. Orada neydi biliyor musunuz? Suriye ile savaşa nasıl malzeme yaratacağı. Yani bu sürecin, bu yaşananların nasıl malzeme olacağıydı. Ya başbakanınız, çok üzgünüm bunu söylemekten. Yani hoşuma gittiği için söylemiyorum ama başbakanınız savaşla bozmuş, farkında değil misiniz? Yani bir fırsat olsa da birileriyle savaşsam diyor. Ama savaş açmadıysa bugüne kadar ya general bulamıyor, hakikaten general kalmadığı için general bulamıyor ya da az önce söyledim gene üzülerek Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı acaba birilerinden izin mi almak istiyor? İzin alamadığı için mi savaşmıyor, savaş kararı vermiyor diyorum. Bakın yeni saldırılar olabileceğini söylüyor şu meşhur Dışişleri Bakanınız. Diyor ki bize adeta Türk halkına yaşamanın tadını çıkartın.
Yarın bir gün başınıza sizin de haller gelebilir. Her yerde patlamalar olacak. Ya korku filmi platosuna bir Dışişleri Bakanı bir ülkeyi çevirebilir mi? Şunu söylemesi gerekmez mi? O ölenler bizim canımızdı. Önleyeceğiz. Asla bir daha izin vermeyeceğiz. Bu şekilde olmaz. Ağlamak falan değil onun görevi. Bugünlere biz nasıl geldik? Bunların tartışılması ve bir daha olmayacağı sözünü bize vermesi, o morali vermesi gerekmiyor mu? Oysa hayır. Diyor ki bizden öncekiler yapmıştır bir hata olduğunda, sabahçılar yapmıştır, öğlenciler yapmıştır, çocuk gibi. Komşunun camına taş at kaç. Ya böyle bir devlet yönetimi olabilir mi? Komşunun camına taş atarsanız elbette bunun sonuçlarını yaşarsınız hep birlikte. Bir de öfke nöbetleriyle bize lütfen şunu söylemeyin. Suriye'de bebekler ölüyor. İşte Rabbim bana öte dünyada diyecek ki Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanı sen o zaman ne yaptın? Bunları söylemeyin. Bunlar çok kışkırtıcı sözler. Bunların söylenmemesi gerekiyor. Ben bir kere Rabbin öte dünyada ey Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı diye kimseye sesleneceğini düşünmüyorum. Yok öyle şey. Öyle şey yok. Doğru, bebekler ölmesin. Bebekler ölmesinler. Hiçbir yerde, Suriye'de de Irak'ta da hiçbir yerde ölmesinler. Ve hatırlıyor musunuz Irak'ta da bebekler öldü. 1,5 milyon insan öldü. Duyuyor musunuz Irak'ta? Ve o zaman ne deniyordu? Başarılar dileniyordu insanlara. Yani o insanlar, o bebekler
Bir dakika ek süre veriyorum, buyurun.
Sağ olun Sayın Başkan. Yani masum insanların ölümlerini kendi çıkarlarınıza uygun yorumlamaktan ne zaman vazgeçeceksiniz? Ben iktidara sesleniyorum. Ne zaman vazgeçecek? Hiç düşünmediniz mi komşularımızı Irak'ı bombalayanlar, Suriye'yi bombalayanlar, belki İran'ı bombalayacak olanlar, ya gün gelir, gün gelir bu ülkeyi de bombalamazlar mı? Hiç düşünmediniz mi? Düşünmüyor musunuz? Yani sizin düzeniniz benim katilim iyidir, benim teröristim iyidir, onun katili kötüdür, onun teröristi kötüdür. Böyle bir düzen olabilir mi? Böyle bir düzen olmaz olsun demek istiyorum. Olmaz olsun. Değerli milletvekilleri, olanların tek sorumlusu hükümettir. Kamplaşmadan nemalanmıştır. Çok heveslenmişlerdir savaş ilanı için. Bunca nefret söyleminin ardından yaşananlardan sonra rahat uyumadıklarını düşünüyorum ben. Ve onca masumun kanı bence hükümetin eline bulaşmıştır. Ve inanın cehennem diye bir yerin varlığına ben inanıyorum ve tahmin edin kimler gidecek. Kimler gidecek oraya? Evet. Son olarak komşularımıza bizi düşman etmeye çalışanlara karşı biz vicdani red
Teşekkür ederim Sayın Tarhan. Sayın Bakan.